Merhaba arkadaşlar. Pardon, duyulmamış olabilir. Evet. Merhaba arkadaşlar, ben Erdem. Bugün sizlerle birlikte Fall Guys'ın yeni bir bölümünü çekiyoruz. Fall Guys benim eski bir videomdu ama bu sefer geçenki gibi olmayacak. Birinci olacağım. Gazlanıp geldim buraya. Şimdi hadi oyunumuza başlayalım. Evet, burada tatlış bir Fall Guys karakterimiz var. Grafikler full şu an. Yani R T X üç bin elli Ti olmayanlar düşünsün. Evet, hadi bakalım. Yani biliyorsunuz bunlar easy bana. Ben bu oyunu bir yıldır falan oynuyorum. İyi atladım. Ben normalde bu kadar oyna iyi oynamıyordum. Allah Allah. Video şansı. Hayır. Hayır. İlk bitirdim güzel. Şimdi muhtemelen yarım saat bekleyeceğiz. İzleyelim. Ah. Ah, şu Astra güzelmiş. Bu ne? Çok tatlı. Sen neden bekliyorsun? Bot musun? Bot. Kesin bot. Geç doğru aslında botlar beklemez. Bay bay. Başka? Bu kesin bot. Bu ne? Ya ben aslında Fall Guys'ta gayet iyiyim. Neden bunlar sürekli bot veriyor? Gerçi doğru, artık oyuncu kalmadı ki oyunda. Olsun. Ne demişler? Tarihi geçmiş oyunu oynamak yüz aboneden az e, şeylere sünnettir. Bunu Mevlana demiş. Biliyorsunuz. Abi ne yapıyorsun? Bu bot mu acaba ya? Evet. Biz zamanda oğlum. Biz birinciyiz. Gördüğünüz gibi. Bakalım kimler geliyor, kimler kalıyor. Ve otuz altı kişi. Güzel. Kaç kişi? yirmi dört kişi elendi. Ama tabii ki elenen kişiler gittikçe azalacak biliyorsunuz. Ayrıca arkadaşlar eğer e, bana YouTube yorumlarından ya da geç dur başka bir yerden ulaşamazsınız. E, mesaj atıp e, er, Erdem seninle oynamak istiyorum derseniz ve eğer yeterli kişi şey yaparsa, yazarsa anlaşırız, böyle e, birlikte video çekebiliriz.
Muhtemelen beni hiç kimse takip etmiyor. Sadece arkadaşlarım. Ama neyse. Evet. Burada Buluk'tan var. Bayağı az kişi kalmış. Şimdi. Zaten beş tur var. Haydi kardeşim. Güzel. Yardıra yardıra. Yapabilir miyim? Hayır. Abi. Ha. Tamam geçtim. Normalde ben burada yarım saat takılmışlığım var. Şu köşeye atınca sizi orada bir daha asla geri doğrulamıyorsunuz. Harika düştü. Burada muhtemelen takılacağım. Neyse. Evet. Burada takılmazsam kaybolurum. Evet. Abi ne yapıyorsun? Neyse. Geçeriz geçeriz. Biraz risksiz yoldan gidiyoruz. Güncelleme gelmiş. Ya doğru, bu güncelleme zaten orijinal oyunda vardı. Ama biliyorsunuz Fall Guys abilerimiz oyun ücretsiz oldu ya. Güncellemeleri yavaş yavaş yayınlıyorlar. Çünkü neden? Ücretsiz alanlara işkence olsun. Evet, gayet derken bitirdik. Kim bu? Furkan sana benziyor. Bu videoyu izliyorsan. Evet. Kaç kişi kaldı? yirmi beş kişi. Ee, gördüğünüz gibi çok kişi azalmadı. Ama son turda on kişi kalınca e, e, bir kişi kalana kadar direkt orada kupa olacak. Onu almaya çalışacağız. İnşallah alırız. Sona kadar gelebileceğimi düşünüyorum. O kadar da noob değilim inşallah. Heh, birazcık paslandık ama. Paslı demir. Neyse aklıma bir şey gelmedi. Evet, ne geliyor? Ne geliyor? Evet. Dünyadaki en kolay oyun. Herkes nereye gidiyorsa oraya gideceksin. Ama bazen bir kişi gidiyor. Sonra birkaç kişi daha gidiyor. Öyle yanlış yaptıklarını bile bile. Sonra herkes oraya doluşuyor böyle. Yani çok garip şeyler oluyor. Sonra herkes bir anda eğleniyor. O çok garip.
Hatta bazen burada aynı anda bütün oyuncular elenmişti bir ara. Ee, kupayı hiç kimse alamayabiliyor. Ya da pardon ya. Ee, en son düşen alıyor diye biliyorum ama. Aynı anda düşerlerse ne olur acaba? Çok merak ediyorum. Bakalım. Olsun biz bakalım. Roket orası. Sonra şurası ayakkabı. Bunlar roket. Şunlar da ayakkabı, tamam. Roket ayakkabı. Roket. Roket ayakkabı. Geç. Evet. Yıldız roket. Yıldız vida. Yıldız roket. Yıldız vida. Yıldız roket. Yıldız vida. Yıldız roket. Yıldız vida. Tamam. Yıldız roket. Yıldız. Hangisine gitsek? Buna gidelim. Lan. <laughs> Teşekkürler. Yani arada bir yanlış yapabiliyoruz. Haydi atayım şunu. Çok severim abi. Gel bakayım. Kim geliyor? Neresi? Burası. Geç. Lan atıyorum. Ve geçtim. Hiç kimse eğlenmiyor. E, o yüzden muhtemelen bir dahaki turda, yani şimdi olacak turda muhtemelen bayağı kişi eğlenecek. Kaç kişi eksildi? on sekiz kişi. on yedi. Güzel. So, e, finalden önceki son tur. Hadi bakalım. Ne geliyor? Evet. Geçen elendiğim dünyadaki en sinir bozucu yer. Fruit Shoot. Ee, şöyle anlatayım bilmeyenlere. Kafanıza meyve düşüyor. Bu kadar. Hem de çok fa- ee, büyük. Hayır. Ne? Bu ne? Bu ne ya? Dodge the Flying Fruits Race. Ben şunları görmemiştim. Sadece şu geri itenlerden vardı. Şimdi daha mı zor acaba? Bu neymiş? Bir kişi gitsin bakayım. Ha. Sen öyle diyorsun. Hayır. Güzel. Bence bu sefer yaparız. Hayır hayır hayır. Nasıl dodge'ladım ben? Hayır hayır ya. En baştan mı? Hayır, benim yapmam lazım. Muz şey. Hayır hayır.
Dodge, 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 dodge. Dodge. Geçebilirim bunu. Hayır, karpuz kafama düşmezse. Ay, oradan nasıl düşüyorum? Hayır. Bunda eğlenmem. Aynı yerde bir daha eğlenemem. Hayır. Ya. Ha. Evet. Geçenki yerin aynısında bir daha eğlendik. Kaç kişi eğlenmiş burada merak ettim. Gerçi doğru, on bir kişi geçtiğine göre. Ya ben buradan mı eğlendim ya? Aga be. Evet arkadaşlar, bu da ne kadar noob olduğumun göstergesi olsun. Ee, bir dahaki oyunda bunu gösterip Erdem çok noob diyebilirsiniz. O yüzden bir şeylere bakalım. Bunlar neymiş? Evet. Evet, burada oyun para sömürmek için daha doğrusu. Evet, bir tek zaten buradan para kazanıyorlar herhalde. Bir şey alabiliyor muyuz kardeşim? Yokmuş. Hayır. altmış iki lira kim verir bunu? Tamam. Ee, arkadaşlar o zaman haydi. Şu zoomlaştırma olsa. O zaman ee, videomuz burada bitti. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ee, o yüzden o yüzden yani bay bay.